Yaratıcılıkla ilgili fikirlerimiz biraz farklı.
Farklı mı? Biz mi? Mümkün değil. Yaratıcılığın anlamı konusunda küçük bir iletişimsizlik yaşamış olmalıyız. Eğlenceli bir şey yapmak demek. Büyük, renkli, garip, fark etmez. Kalıpların dışında düşünsen yeter.
Ama asıl eğlenceli olan faydalı olması. En azından bence öyle.
Faydalı sanat olmaz. Bir daha dene. Ama bu sefer sanatı düşün.
Sanat tabii. Sanatı düşüneyim. Evet oldu işte. Aha, mükemmel. Bitirdim. İşte karşında sanat.
Bu bir bank.
Evet, bu banktan tüm dünyayı seyre dalabilirsin. <sighs> Çok faydalı bir şey.
Evet ama bu da hiç sanatsal değil.
Nedenmiş?
Bir daha dene lütfen.
Tamam. <laughs> İşte sanat.
Bu bir su tankeri.
Biliyorum. Bolca su depolayabilir ama.
Daha az su, daha çok sanat.
Ha! Peki bu sanat mı?
Bu bir lamba.
Ve bütün odayı aydınlatabilir.
Odayı aydınlatması gerekmiyor. Sanatsal bir kıvılcımı ateşlemeli.
Anlamıyorum Sandy. Her zaman faydalı şeyler yaparsın sen. Mesela gıcırtı savarın. İşte o sanat.
Bu hurda metal yığını hiçbir işe yaramıyor. Ortalığı temizlerim. Benim sanat dediğim şeyin bir tarzı olur. Çekiciliği, cazibesi, şunun gibi.
Sandy?
Tada! Bunun adı Kumdan Sandy. Çünkü bu benim Sandy. Kumdan yapıldı. İsmim de Kumlu demek. Anladın mı? <laughs>
Peki, gerçekten güzel bir şey. Beğendim. Ama kumdan heykellerin yaptığı tek şey dağılmaktır.
Başka bir şeye de gerek yok zaten. Çünkü bu sanat.
Tamam ama sanat neden faydalı olamıyor? Faydalı şeyler güzel ve harikadır. Sanatsal şeyler de güzel ve harikadır. Bir de faydalı olacaklar.
Aa, Sandy, Carly, ciddi bir sorunumuz var.
Elbette var. Sandy ile yaratıcılık fikirlerimiz çok farklı. Yapacağımız proje konusunda anlaşamıyoruz.
Gerçekten mi? Siz ikiniz her konuda anlaşırsınız ama.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Bu mevzuya biraz ara vermelisiniz. Çünkü tren yıkayıcı bozulmuş. Yardımınız lazım.
Bu birlikte yapabileceğimiz bir şey.
Kesinlikle öyle. Önden buyur Thomas.
Oh, şükürler olsun. Sandy ve Carly buradalar. Tren yıkayıcı kurtulacak.
Evet.
Yıkayıcıya ne oldu?
Biz makineyi belki aynı anda kullanmaya çalışmış olabiliriz.
O yüzden şimdi köpürmüyor, yıkamıyor, kurutmuyor, gerektiği gibi çalışmıyor.
Aa, güzel haber. Samandan sakalın gitti.
Kötü haberde artık köpükten sakalın var.
Hey, en azından bu çilek kokuyor.
Evet, bu kadarmış. Güle güle yeşil boya. Hoş geldin pas.
Hey, aklıma bir fikir geldi. Siz birlikte yapacak bir şey arıyordunuz yani.
Ha ha.
O zaman bir tren yıkayıcı yapın.
Harika bir fikir.
Lütfen, lütfen, lütfen çalışır bir şey olsun.
Çalışır bir şey mi olsun dedin?
Belki sonuncusundan daha iyi bir şey olabilir. Mesela daha eğlenceli.
Eğlenceli bir şey mi olsun? Yeni bir tren yıkayıcı tasarlayacağız.
Köpüren, yıkayan ve kurutan bir yıkayıcı.
Büyük, renkli ve eğlenceli olacak.
Bu işi nasıl yaparız?
Birlikte.
Birlikte.
Meraklanmayın benim iyi ama kirli dostlarım. Carly ile size yeni model eğlenceli bir tren yıkayıcı yapacağız.
Ve çok güzel çalışacak.
Ve çok müthiş görünecek.
İşte bu.
Şimdiden heyecanlandım.
Temizlenmeye can atıyorum. Eğlenceyi dört gözle bekliyorum.
Ah, ah. Ne lazım olursa yardım edebilirim.
Teşekkür ederiz Thomas.
O zaman bizimle gel, depoya gidelim.
Nasıl yani? Aa, çamur çufçuflamayı zorlaştırıyormuş. Aa, siz beklemeyin.
Projemiz olduğuna göre artık tasarımı düşünebiliriz.
Pekala, iyi planları severim.
Thomas, buharınla planı çizerek bize yardım edebilirsin. Thomas. Thomas.
Ah, ah, geldim. Ah, buradayım.
Yardım edebileceğine emin misin?
Evet, şu an çok çamurlusun.
Şu an harikayım. O yıkayıcı da bana lazım.
Harika.
Harika, ben şöyle düşündüm. Tren yıkayıcının nasıl çalıştığını iyi biliyorum. Tabanı için sağlam birkaç sandık gerekiyor.
Bir tünel oluşturmalıyız. Sonra büyük bir pencere olacak ki içeridekini görebilelim. Böylece trafik fazla sıkışmaz. Trenleri temizleyecek köpürtücü ve yıkayacak bir hortum lazım. Son olarak da kurumaları için büyük bir pervane. Tada! Ne diyorsun Sandy? Sandy! Sandy!
Hı? Affedersiniz, uyuyakalmışım. Çok yorgunum da. Yoksa tasarımın şey değil, biraz sıkıcı değil.
Ama tren yıkayıcı bu. İşi trenleri yıkamak. Bu kadar.
Bu işte bile eğlence olmalı. Yoksa kimse kullanmak istemez. Kötü kokarlar. Thomas gibi. Alınma lütfen.
Ah, alınmadım.
Ne derler bilirsin. Daha büyük daha iyidir. Daha daha büyük en en iyidir.
Kim demiş bunu?
Herkes diyor. Bu şeyi daha daha büyük ve en en iyi yapacak şeyi biliyorum. Bana biraz buhar gönder Thomas. Yeni bir şey yaparken dikkat etmen gereken biraz renk eklemek başlarım bir yerinden. Sanat gelir içimden eğleniyorsam.